Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Jejutsukaisen diye bir etkinlik başladı biliyorsunuz. Bununla ilgili iki tane etkinlik var. Birincisi, etkinlikleri tıklayıp buraya girdiğinizde arkadaşlar günlük görevler yapılıyor. Bu günlük görevleri toplayıp yaratıkları öldürmeniz gerekiyor. Sağ alt köşede görülen bu öldürme güçlerinin toplam sayısı bende 2 görüyorsunuz. Onu topladıkça artıyor. Burada ya kılıç ya bıçak ya da el, işte yumruk, değişik değişik aletlerle öldürmeniz gerekiyor. Ama önerim sağdaki iki tane yumruğu denemeyin. Çünkü yumruk 100-100 alıyor. Ama bu 600 alıyor mesela. O yumruğun iki katı. 900 alıyor pardon. Diğeri de 600 alıyor mesela bıçak. Yani bu şekilde bıçakla artık bu el mi diyeyim, parmak mı diyeyim, neyse artık bu animeleri de bilmiyorum pek. Anime karakterleri bilenler belki anlar ama ben ilgilenmiyorum, bu karakterleri bilmiyorum. Mesela bunları yaptıkça, öldürdükçe buradaki kademeniz düşüyor arkadaşlar. Kademenin düşmesi gerekiyor. Şu an mesela 3. derecedeyim. Bakın 3. dereceyi bitirdim. 4'ü bitirdim. 3, 2. Şu başlığı kalıcı veriyor size. Doğulu Berduş şapkasıyla Doğulu Berduş setini size kalıcı veriyor. Bir de galiba çanta süsü veriyor. Öyle görünüyor ama bilmiyorum o çanta süsünü verir mi? İlk etkinlik bu arkadaşlar. Bunun dışında bir de şu üstteki etkinin üstündeki dönen küçük resimlerde Jejutsukaisen diye bir etkinlik daha var. Burada bakın yükseltme ödülü diyor sol alt köşede. Eğer 3000 UC verirseniz buradaki 3 tane destansı karakteri alabiliyorsunuz. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. 600 UC'ye bu ikisini alabiliyorsunuz veya 300 UC verip bir tane destansı kıyafet alabiliyorsunuz. Size kalmış. Bence destansı kıyafet kovalayanlar için çok güzel bir paket. Çünkü 3000 UC'ye 3 destansı alamazsınız. Çıkmaz yani. Mümkün değil. Ve her gün 140 puan ilerlemesi var arkadaşlar. 140-140 ilerliyor. Bakın burada puan durumu var. Her gün aldığınız puanları buradan görebiliyorsunuz. Bir sandığı açmanın bedeli de 100 puan. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman arkadaşlar Mart'ın 15'ine kadar süren bir etkinlik. En sona geldiğiniz zaman her gün 140 puan topladığınız için bu şu an UC ile çevriliyor. Fakat o en sona geldiğiniz zaman bu puanla çevrilecek. 100 puana bir sandık çevirme hakkınız var. Buradan artık dövme mi çıkar, grafiti mi çıkar, gümüş parçacık mı, malzeme kuponu mu bilemem. Ama bunlardan birinin çıkmayacağına eminim. Çünkü ben geçen sefer çevirdim. Hep bana parçacık verdi. Bu sefer silah materyali de var. O zaman yoktu.
Yoldaş var. Jeep var. Grozda var 7 seviye. Değişik bir silah. Millet maskara bekliyordu. İnşallah bu maskara o değildir. Ve bu Yuji Itaradu. Jujutsukaisen hangisi la burada? Dur bakayım. Satoru'ymuş bu. Lan yoksa bu filmin adı mı Jujutsu Kaisen? Onu bilenler de yoruma yazabilir arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Ama etkinlik olarak güzel. Örümcek Adam güzel, güzel yani. Örümcek Adam Livik'te, dağlarda, tepelerde, ağaç çatılarında biz adam arıyorduk. Şimdi bu bayağı güzel bir etkinlik olmuş. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer UC imkanınız varsa bu destansı kıyafetlerden alın. Ve herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.